Sağlıklı yaşam koşulları önemli olabilmekle birlikte gelişmiş ülkelerde dahi salgınlar görülebilmektedir. Son bir buçuk yıldır yaşadığımız Covid on dokuz pandemisi bunun en güzel örneğidir. Hastalığı geçirerek bağışıklık kazanmaya çalışmanın ağır bedelleri olabilir. Kızamığa bağlı beyin iltihabı, ölüm, kızamıkçığa bağlı doğum kusurları, çocuk felci hastalığına bağlı kalıcı felçler, hepatit B hastalığına bağlı karaciğer tümörü, ölüm gibi birçok hastalık buna örnek olarak gösterilebilir. Bebekler doğumdan itibaren çok sayıda antijenle karşı karşıya kalırlar. Mesela basit bir gribal enfeksiyonda dört ila on arası antijenle karşı karşıya kalabilirler veya bir beta enfeksiyonu sırasında yirmi ila yirmi beş arasında antijenle karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla aşıyla verdiğimiz antijen miktarı çocuğun karşılaşabileceği antijenlerin yanında çok az kalmaktadır. Anne sütünün enfeksiyonlara karşı koruduğu bilimsel bir gerçekliktir. Anne sütü bebeğin ilk aşısıdır. Fakat difteri, boğmaca, tetanos, kızamık, kızamıkçık gibi birçok ölümcül hastalığa karşı tek başına yeterli koruma sağlayamaz. Üstelik bu hastalıkların birçoğu sadece ilk iki yaşta değil, ömür boyu karşımıza çıkabilmektedir. Eğer bebeği düzenli ve yeterli dozda aşılayabilirsek bu hastalıklara karşı ömür boyu bağışıklık sağlamış olmaktayız. Günümüzde aşıyla korunabilen hastalıkların eskisi kadar sık görülmemesinin nedeni aşılamanın yaygın olarak uygulanıyor olmasındandır. Eğer aşılama oranları düşerse salgınlar tekrardan baş gösterir. Aşılar toplum bağışıklığı için çok önemlidir. Aşılar toplum sağlığını ilgilendirdiği için ve sağlıklı bireylere uygulandığından ötürü ulusal ve uluslararası birçok kuruluş tarafından çok yakın denetlenmektedirler.
Tüm dünyada aşıların yan etkilerini takip eden çok gelişmiş takip sistemleri mevcuttur. Aşılar ilaçlara göre yan etkileri açısından daha yakından ve daha sık takip edilmektedirler. Herhangi bir şekilde aşıyla ilgili yan etki veya şüphe oluştuğu durumlarda bağımsız bilim insanlarınca oluşturulan komisyonlar tarafından incelenir ve bir sorun saptanırsa tüm sağlık camiasına en kısa sürede durum bildirilir. Bazı aşıların içinde o aşının etkinliğini arttırabilmek amacıyla alüminyum bulunmaktadır. Bir insan tüm yaşamı boyunca olduğu aşılardan toplam dört nokta yirmi beş miligram alüminyum almaktadır. Günlük oral alüminyum alım miktarı bir miligram kilogramı geçmezse güvenli kabul edilmektedir. Birçok gıdanın içinde, sebzelerde, meyvelerde, unlu mamullerde, içme sularında, şişe sularda, hatta anne sütü ve mamalarda bile belli miktarda alüminyum bulunabilmektedir. Aşılarda kullanılan alüminyumun toplam miktarı insanlara yan etki oluşturabilecek düzeyin çok uzağındadır. Önceleri birden fazla sayıda doz içeren aşı flakonlarında civa kullanılmaktaydı. Buradaki amaç iğnenin birden fazla sayıda flakona girip çıktığında oluşabilecek bakteriyel bulaşı önlemekti. Günümüzde birçok aşı tekli enjeksiyon şeklinde uygulandığından ötürü artık civa içermemektedir. Fakat daha önce kullanılan civalar organik bir bileşik olan tiomersal dediğimiz etil civa şeklinde kullanılmaktaydı. Etil civa vücutta depolanmadığı için herhangi bir yan etki oluşturmamaktadır. Vücutta yan etkisi olan, yani insan sağlığına zararlı olan civa türü metil civadır ve bu aşılarda mevcut değildir. Bu nedenle aşılardan herhangi bir şekilde bahsedildiği gibi otizm oluşturma riski söz konusu değildir.